Ben Serkan Eren. Kapadokya'nın ilk manastırı olan Belha Manastırı'na hoş geldiniz. Burası Kapadokya'da Bizansların ilk geldiği nokta, yaptıkları ilk ibadetgahtır. dördüncü yüzyılda Bizanslılar buraya geliyorlar ve buraya gelip bu manastırı buraya yapmalarının bir tek sebebi var. O da burada buldukları biyoenerji noktası. Bu noktada bir oda, etrafına da manastırlarını inşa ediyorlar. Çok sıra dışı özelliklere sahip bir yer ve çok yüksek bir bina. on iki metre yüksekliği olan, ayrıca odaların uzunluğu da on iki metre olan çok sıra dışı bir nokta. Bu nokta değişik kültürler tarafından kullanılmış. Örneğin Bizanslardan sonra gelen Selçuklular, daha sonra Osmanlılar ve bizler de kullanmışız buraları. Fakat esas yapıyı değiştirmemişiz. Bazı değişiklikler olmuş fakat esas yapı hala ayakta. Aradan uzun yıllar geçmesine rağmen hala sağlam kalabilen bu manastır ihtişamını hala korumakta. Ee, bu manastırın içerisinde bir kilise, yanında bir mutfak, öğrencilerin, manastır öğrencilerin yemeklerini pişirildiği bir mutfak, bir yemek odası, biyoenerjili şifa odası bulunmaktadır. Bu odanın yanında ise yatakhane bölümü ve dershane bölümü vardır. Öğrencilere ders verilen bir yer vardır. Ama bu odaların hepsi gerçekten devasa büyüklükte ve yüksek, yüksekliktedir. Bunların hepsinin görülmesi icap etmektedir açıkçası. Kapadokya'ya gelen her misafirimizin burayı ziyaret etmesi, görmesi yapısı olan bir yerdir. Hem mineralli hem temiz bir oksijen vardır. Bu oksijenin kaynağını kendi üretiyor. Yani oda kendi oksijenini üreten bir odadır. Bu odanın on iki metre aşağısında bir su kanalı vardır ki bu su kanalında bulunan oksijen yukarı doğru, odaya doğru sızıyor, kayadan sızarak geliyor. Hem filtre olarak temizleniyor hem de mineralleri top kesinlikle tavsiye edilir. İçerideki bioenerji odasından bahsedeyim ben size. Çok farklı bir odadır. İçinde muhteşem bir oksijen ve muhteşem bir rak geliyor. Ee, bu oda karanlık bir oda ama inzivaya çekilmiş gibi ya da meditasyon yapar gibi bu odaya geldiğiniz zaman insan müthiş bir huzur buluyor, müthiş bir rahatlama hissediyor.
Burada bir kilisemiz var. Bu kilisemiz savaşçı rahiplerin yetiştirildiği bir manastır olduğu için burası kilisenin içerisinde kılıç çakma yerleri vesaire gibi yerler görmeniz mümkün. Kilisemiz içerisinde fresko yok. Zaten dördüncü yüzyılda muhtemelen fresko hiç yok. Ya yasaklandığı bir dönem ya da gizlendiği bir dönem olabilir. Mutfak bölümü var. Yine manastır öğrencilerinin yemek, yemeklerinin pişirildiği bir yer. Ee, ama yemek odasında bazı değişiklikler yapılmış. Yemek odası farklı bir yapı. Yemek odasında uzun bir e, kayadan yapılmış masa varmış. Ama bu masa Selçuklular döneminde kırılmış ve atılmış. Ardından iki tane büyük tandır yapılıyor ve bu tandırlarla e, pekmez kaynatılıyor ve ayrıca ekmek yapılıyor. İki odamız daha var fakat şu anda girilmiyor. Birisi yatakhane, birisi ise dershane bölümü. Ama bu iki odamızın e, göçme riski olduğu için e, misafirlerimizi oraya alamıyoruz maalesef. Evet, manastırımızın e, değişik özelliklerine bir özellik daha kattık. Bu da benim özelliğim. Babaanneden kalma bir mirasımız var. Bu mirassa benim biyoenerjist olmam. Birçok hastalığa şifa kaynağı olduk. Yaklaşık olarak dört ya da dört buçuk yıldır falan ben biyoenerjist olarak burada insanlara şifa dağıtıyorum. Ve bu dağıttığım şifalar sonucunda iki binden fazla hastam oldu ve bu hastaların yüzde doksan dokuzuna şifa verdik. Doktorların yapamadığı, hiç kimsenin çözemediği, ilaçlarını kesemediği ağrıları çok net bir şekilde kestik. Ee, ve e, insanlar mutlu, ben mutluyum, herkes mutlu, dualarını alıyoruz. Bizim e, en büyük e, övünç ve sevinç kaynağımız bu olsa gerek. E, ve baş ağrıları, migren atakları, hiç kesilmeyen ağrılar. Özellikle bazı kişiler var ki başımın ağrısı yıllarca hiç kesilmiyor diyorlar. Bu ağrılar e, yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün ağrım var diyen kişiler geldi bana. Ama bu ağrıları bile çok şükür on dakikada on beş dakikada kes-, kestik ve rahatlattık insanları.
E, bunun gibi. E, ayrıca kas ağrıları, adele ağrıları, e, kulunç ağrıları, e, eklem ağrıları vesaire gibi birçok ağrı istemediğiniz kadar sayabilirsiniz. Birçok ağrıyı çok rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Bu arada benim ismim Serkan Erden. Ee, benimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, telefon numaramı ben sizlere vereyim. Ee, her an için e, hazırız. Herkese yardım etmek için bekliyorum. Ee, telefon numaram sıfır beş yüz otuz beş altı yüz on on yedi seksen dokuz. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi turlar, iyi gezmeler, bol şifalı günler diliyorum.